Hikaye. Hiç merak ettiniz mi, basit bir çikolatalı yumurta nasıl çocukluğa dair bu kadar güçlü anıları canlandırabiliyor? Kinder'in hikayesi sadece bir tatlının hikayesi değil, çocukların neşesini anlama biçimimizde bir devrimin hikayesidir. İtalya, bin dokuz yüz altmış sekizinci. Savaşın yaralarını henüz sarmış, ancak canlı bir ruh ve umutla dolu bir ülke. Bu bağlamda, vizyoner bir pastacı olan Michele Ferrero'nun bir takıntısı vardı: çocukların daha fazla süt yemesini nasıl sağlamalı ve aynı zamanda onları nasıl mutlu etmeli? Cevabı hem basit hem de zekiceydi: Kinder Chocolate. Ferrero acemi değildi. Nutella ile çikolata dünyasında zaten devrim yaratmıştı, ancak Kinder farklıydı. Bireyselliğe, doğru miktarda mutluluğa bir bahisti. Almanca'da, çocuklar anlamına gelen adı, Kinder, zaten bir niyet beyanıydı. Amaç, sadece onlar için tasarlanmış, kaliteli malzemelerden yapılmış ve karşı konulamaz bir tada sahip bir ürün yaratmaktı. Kinder Chocolate'ın lansmanı anında bir başarıydı. Süt kremasıyla doldurulmuş küçük çikolata barları bir fenomene dönüştü. Ancak Ferrero burada durmadı. Huzursuz zihni zaten bir sonraki yenilik üzerinde çalışıyordu: sürprizi ve heyecanı nasıl yeni bir seviyeye taşıyabilirim? Böylece bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kinder Surprise doğdu. Fikir basit ama parlaktı, içinde bir sürpriz barındıran bir çikolatalı yumurta. Tepki, toplu bir histeriydi. Çocuklar ve o kadar da çocuk olmayanlar, yumurtayı açma ve içindeki hazineyi keşfetme heyecanıyla kendilerinden geçtiler. Ancak her şey güllük gülistanlık değildi. Kinder Surprise, Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerde, gıdaların içine yenmeyen nesnelerin dahil edilmesini yasaklayan yasalar nedeniyle eleştirilerle ve yasaklarla karşılaştı. Bu engel Ferrero'yu durdurmadı. Sadece ürünü farklı pazarlara uyarladı ve sürprizin özünü korudu. seksenler ve doksanlar Kinder için küresel genişleme yıllarıydı. Yeni ürünler aileye katıldı: Kinder Bueno, Kinder Joy, Kinder Delice. Her biri kendi kişiliğine sahip, ancak hepsi markanın D N A'sını paylaşıyor: kalite, sürpriz ve bir tutam keyif. Kinder'in reklam kampanyaları ikonik hale geldi. Kinder çocuğu, markayla eş anlamlı hale gelen o masum yüzü kim hatırlamaz ki? Bu yüzün seçimi de stratejik bir başarıydı. Markanın değerlerini yansıtıyordu: neşe, saflık ve aşinalık. Kinder logosu da zamanla gelişti, ancak her zaman özünü korudu: yuvarlak harfler, sıcak renkler ve çocukluğu çağrıştıran bir görüntü. Her detay, halkla bağlantı kurmak için özenle düşünülmüştü. İşte hikayenin ilginçleştiği yer. Yıllar içinde Kinder Surprise etrafında çeşitli mitler ve şehir efsaneleri ortaya çıktı. En kalıcı olanlardan biri, yumurtaların içindeki figürlerin çocuklar için toksik veya tehlikeli malzemelerden yapıldığı söylentisidir. Sahte haberler ve mesaj zincirleriyle beslenen bu söylenti, zamanında bir miktar endişeye neden oldu. Ancak Ferrero, tüm figürlerin en yüksek güvenlik ve kalite standartlarını karşıladığını belirterek bu suçlamaları kategorik olarak yalanladı.
Daha az uğursuz ama aynı derecede merak uyandıran bir diğer efsane ise, Kinder Surprise figürlerinin koleksiyoncularından oluşan bir gizli topluluğun varlığıdır. Bu figürleri takas eden ve koleksiyonunu yapan geniş bir hayran kitlesi olduğu doğru olsa da, bunun gizli bir organizasyon olduğuna dair hiçbir kanıt yoktur. Yine de, düşündüğünüzde, Kinder Surprise'ın büyüsü hayal ettiğimizden daha öteye uzanıyor olabilir. Bugün Kinder, bir çikolata markasından çok daha fazlası. Çocukluğun, neşenin ve hayatın küçük zevklerinin bir sembolü. yüz yetmişten fazla ülkede varlığını sürdürüyor ve ürünleri birçok ailede bir klasik haline geldi. Pazardaki değişikliklere ve artan rekabete rağmen Kinder, özünü kaybetmeden yeni zamanlara uyum sağlayarak alaka düzeyini korumayı başardı. İnovasyona, kaliteye ve halkla duygusal bağ kurmaya olan bağlılığı hala en büyük kozu. Kinder bize bazen en basit şeylerin bizi en mutlu ettiğini hatırlatıyor. Bir çikolatalı yumurta, küçük bir sürpriz, paylaşılan bir neşe anı. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir hikaye, tutku, yenilik ve çocuklara karşı derin bir sevgi hikayesi vardır. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsun? Kinder hakkında bu detayları biliyor muydun? Yorumunu bırak ve en sevdiğin markalar hakkında daha büyüleyici hikayeler için abone olmayı unutma.